Aydın Galatasaray Taraftar Derneği Galatasaray'ın 24. şampiyonluğunu düzenledikleri özel bir geceyle kutladı. Dernek Başkanı Fevzi Eryalçın'ın öncülüğünde gerçekleştirilen etkinlikte fanatik Galatasaraylılar gönüllerince eğlenerek unutulmaz anlar yaşadı. Efeler ilçesinde hizmet veren bir kır düğün bahçesindeki geceye katılanlar sarı kırmızı renklere bürünmüş bir atmosferde bir araya geldi. Galatasaray marşlarının ve şampiyonluk şarkılarının yankılandığı etkinlikte taraftarlar büyük bir coşkuyla kutlamalara katıldı.
Seni sevdik, gönül verdik, şanlı Cimbom'um. Golleri attı, şampiyon oldu. Durduramaz kimse, en büyük sensin diye. Cimbom'um yarim, sarı kırmızım benim. Kim seninle yarışta, bugün herkes hep birlikte. Cimbom Galatasaray. Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon. Cimbom Galatasaray, bayraklar helal.
Galatasaray'ın 24. şampiyonluğunu kutlamak amacıyla düzenlenen dayanışma ve kaynaşma gecesinde yıldızların altında yeni zaferler yolunda temasıyla bir araya gelen sarı kırmızılılar coşkulu anlar yaşadı.
Galatasaray şampiyonu Cimbom, Türkiye'nin gururu, taraftarı Cimbom, Türkiye'nin gururu.
Programda yeni yönetim adına konuşan ve yeni yönetimi tanıtan Hakan Maraş şunları söyledi.
Kuruluş amacı hiçbir şahsi ve kurumsal menfaat gözetmeden Galatasaray'a hizmet etmek için bu amaçla yola çıkmıştır. Her daim Galatasaray'ın ortak menfaatlerini gözeten, polemikten uzak, kurucu ve yapıcı bir çalışma prensibine sahip, tarafsız ve sadece Galatasaray'ın taraftarını tutar. Asırlık kurum kültürü, geleneklerinden feyiz alan ve bir anlayışla çalışmalarını sürdüren, Galatasaray'ı daha ileriye taşımak adına projeler üreten ve çalışmalar yapan, Galatasaray'ımızın yüzü, Türkiye'nin en büyüğü, Galatasaray'ımızı en iyi şekilde temsil eden üyelerden oluşmaktadır.
Dernek Başkanı Fevzi Eryalçın yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı.
Birçok faaliyetler yaptık, sosyal etkinlikler yaptık. Tabii bunlar unutuldu, zaman geçti. Ama Aydın'da yaptığımız en büyük faaliyetlerden biri Aydın'ın göbeğinde Metin Oktay Parkı'nı açmaktır. Ben bununla gurur duyuyorum. Çok güzel bir park oldu. Çok mücadele verdik bu parkın açılışında. Daha sonra araya bir korona dönemi girdi. Bu korona döneminde her şeyde olduğu gibi spor faaliyetlerinde ara verildi biliyorsunuz. Biz de bu spor faaliyetlerine ara verdik ve derneğimiz bir anlamda uykuya yattı, öyle diyelim.
Korona dönemi geçtikten sonraki ilk genel kurulumuz yapılmak için geçen hafta içinde genel kurulumuzu yaptık. Genel kurulumuza çok güzel, çok değerli, genç ve heyecanlı arkadaşlarımız katılarak ve üye olarak, hatta yönetime girerek Aydın'da hakikaten inandığım çok güzel ve benim hep hayal ettiğim güzel bir Galatasaray yönetimi oluştu. İşte bu yönetim şu anda sizlerin gördüğü gibi ilk meyvelerini verdi ve bu kalabalığı burada topladı. Onlara kendim ve hepiniz adınıza çok çok teşekkür ediyorum bu yeni yönetime, ayağı arkadaşlarıma. Ve bunun yanı sıra derneğimize üye olan, yani bir üye patlaması oldu. Onlara da, o üyelerimize, yeni üyelerimize de onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Derneğimize katılarak, katkı sağlayarak. Arkadaşlar, ben konuşmamı fazla uzun sürdürmek istemiyorum. Çünkü buraya eğlenmeye geldik. Hepinize iyi eğlenceler diyorum. Afiyet olsun.
Plaket takdimi ve özel hediye çekilişinin de yapıldığı gecede ayrıca çeşitli eğlenceler ve sürprizler de yer aldı. Taraftarlar Galatasaray'ın şampiyonluk anılarını yeniden yaşarken birlik ve beraberlik mesajları verildi.
Gururu, taraftarı Cimbom'u, Türkiye'nin gururu, taraftarı Cimbom'u, seni sevdik, gönül verdik.
Organizasyon Aydın Galatasaray Taraftarı Derneği'nin Galatasaray'a olan bağlılığını ve desteğini bir kez daha gözler önüne serdi.
Cimbom'um yarim, sarı kırmızı benim, kim seninle yarışlar, bugün herkes hep beraber. Cimbom Galatasaray, Cimbom Galatasaray. Sürecek sonsuza dek, yetmiyor ki statlar, kalbimi senle çarpar, layıksın bu sevgiye, şanlı Galatasaray. Tacıdır yıldızlar, yüksel ta arşa kadar, şanlı Galatasaray.